Sevgili arkadaşlar, Türkiye'nin ilk ve tek boy boy uzatma, genetik saç dökülmesi gibi kavramları temel alan Hayatın Hileleri kanalına hepiniz hoş geldiniz. Ben Bora Baydar, namı diğer Bora abiniz. Zaten artık beni tanıyorsunuz. Kişisel Instagram hesabımdan bana sormuş olduğunuz sorulara mümkün olduğu kadar hızlı ve mümkün olduğu kadar açık bir şekilde yanıt veriyorum. Fakat buna rağmen gözümden kaçan sorular olabiliyor. Bunun içinse biz Instagram, TikTok ve YouTube platformlarında, yani burada canlı yayınlarımızı gerçekleştiriyoruz sevgili arkadaşlar. Instagram'da da sıkça anket ve çekiliş duyurusu yapıyorum. Tenise dair içerik gelsin mi? Hangi ünlünün boyunu inceleyelim, hangi ünlünün saçını inceleyelim ya da şu seri devam etsin mi, bundan memnun kaldınız mı gibisinden. Ve dediğim gibi kişisel sorularınıza da mümkün olduğu kadar hızlı ve açık bir şekilde yanıt veriyorum. O yüzden Instagram hesabımı da takip etmeniz sizin yararınıza olacaktır. Röportajlar gelecek, zaten bunu biliyorsunuz. Bu koltukta her daim yalnız olmayacağım. Daha öncesinde geldiği gibi devam da edecek röportaj videolarımız. Bugün peki ne konuşacağız? Bugün sevgili arkadaşlar tabii ki ünlülerin boyları, ünlülerin saçlarına devam edeceğiz. Sporcuların boyunu incelediğimiz bir video çok yakında. Siyasilerin boyunu incelediğimiz bir video çok yakında. Fakat bugün ben özellikle son 6 aydır, tabii ortaokulda da oynuyordum. Fakat o zamanlar kilo problemi vardı, hantaldım. Son 6 aydır düzenli olarak tenis oynuyorum. Neden tenis oynamalısınız? Ya da tenis oynamaya değer bir spor mu? Bundan bahsedeceğiz. Faydaları nelerdir? Bunları bizzat deneyimleyen bir şahsiyet olarak size aktarmaya gayret göstereceğim sevgili arkadaşlar. Daha fazla vakit kaybetmeyelim dilerseniz ve videomuza geçelim. Evet, hepinizin de tahmin ettiği üzere ilk olarak kilo verdiriyor, kalori yaktırıyor. Bir tenis maçı hesaplandığında saatlik 460 kalori yaktırıyor ortalama. Fakat tenis maçı diyoruz. Biz soğumaları da, oyun içindeki bu soğumaları da dahil ediyoruz. İşte top aldı, servis atarken bekledi, şöyle oldu, böyle oldu. Oyun bayağı soğuyor. Eğer rally yaparsanız ortalama kilodaki bir birey, işte 60-65 kilolarındaki bir birey ortalama bir saatte 700 kalori yakıyor. Yani tenis kardiyosu, kardiyo odaklı yaparsanız tenisi şayet, ya da tenis kardiyosunu duvarlarda da çalışabilirsiniz. İşte duvara top atıp koşma vesaire şeklinde. Sürekli aksiyon halinde olduğunuz bir saatlik bir rally ortalama size 700 kalori yaktırır. 700 civarı bir kalori kaybı sağlar bir saat. Bir saat ayırdın, keyif alarak yaptın ve 700 kalori yaktın. Bu çok ciddi bir Kayıp, kalori kaybından, kalori yakma hadisesinden bahsediyoruz. Yani evet, tenis gerçekten kalori yakma hususunda, kilo verme hususunda çok keyifli, faydalı bir spor ve keyifli. Evet. Mesela koşu yapma ya da kilo vermek için başka şeyler yaparken insanlar genelde çok kısıtlanmış hissediyor. Aa, bunu kilo vermek için yapıyorum ama göbek batıyor. Mesela ben öyleyim. Ben zayıfladıktan sonra, yağ oranını düşürdükten sonra başladım tenise. Çünkü öncesinde benim bir motivasyon bulmam gerekiyordu. Skinny fat'im, yanlarda yağlar var, göbek var. Nasıl koşacağım? Bir motivasyon gerekiyordu. Önce diyetle işte biliyorsunuz zaten orada 2 ayda 18 kilo verme videosu paylaşmıştık biz. Ondan surattan kilo vermeyi de anlatırken bundan bahsetmiştik. Öncesinde ben kilo veriyorum. Sonrasında artık o zayıflığa eriştikten sonra tenise başlıyorum. Tabii kütle kaybı olmaması için daha fazla kalori alıyorsunuz vesaire, onları ayarlarsınız. Onları da daha başka bir videoda konuşuruz. Fakat kesinlikle ve kesinlikle tenis zayıflamaya yardımcı olur mu? Zayıflamayı sağlar mı? Düzenli yapıldığı takdirde bir ayda, yani haftada 3 kez rally oynasak 2 saatten, örnek veriyorum, misal veriyorum. Haftada 3 kez 2 saat rally yaptık. Rally dediğimiz oyun hiç soğumadan topları direkt atmaktan ibaret olan, yani kardiyo ağırlıklı tenis oynamak diyelim. Layıkıyla oynamak diyelim. Haftada 3 kez bunu yaptığımızda beslenmeye aşırı dikkat etmesek, aşırı özen göstermesek bile bir ayda gözle görülür bir değişim görür müyüz? Bir zayıflama, incelme, yağ oranının azalması durumu. Evet, kesinlikle görürüz. Zaten benden de bu durumu rahatlıkla kavrayabilirsiniz. İkincisi, tenis bireysel bir spordur sevgili arkadaşlar. Basketbol gibi, futbol gibi bir takıma entegre olmanız, bir takımla tabii ki o da çok faydalı. Uyum açısından, sosyal ilişkileriniz açısından. Fakat öyle bir bağlılığınız yoktur. İstediğinizde bir partner bulup oynarsınız. Hatta bazen partnere de ihtiyacınız yoktur. Bir tenisçinin zaten en iyi partneri duvarıdır. Duvarda çalışırsınız. İsterseniz duvarda vuruş çalışırsınız. İsterseniz duvarda kendinizi koşturacak kardiyo ağırlıklı bir idman yaparsınız. Ben genelde duvarda kardiyo ağırlıklı çalışırım. Tenis duvarlarında çalışabilirsiniz ya da tenis duvarı vari yerler keşfedebilirsiniz sevgili arkadaşlar. Tenisin ikinci avantajı budur. Kendinizden sorumlusunuz. Sadece kendi performansınızdan sorumlusunuz. Aman işte takım batar mı şöyle yaparsam, böyle yaparsam şöyle olur mu gibisinden bir kaygınız yok. Kendinizden mesulsünüz sadece. Bireysel bir spor olmasının güzel yanı budur ve tabii şu Covid günlerinde de biraz daha güvenli. Neden? Temas daha az çünkü. Mesafeli bir spor. O faydasını da dile getirmiş olalım. Entelektüel bir birikim katar, entelektüel yüksek zümreye hitap eden bir spor algısı var.
Doğru, aslında entelektüel bir birikim katıyor tenis kesinlikle. Ondan zaten bahsetmiştik, düzenli sporun faydalarını işlerken bahsetmiştik. Tenis oynayan bir bireyin aslında el-göz koordinasyon becerisi de artıyor. Sadece kondisyon değil, kondisyon da artar. Onu da söyleyelim. Bu da diğer bir faydası. Yani artık gündelik hayatta otobüs beklerken, ayakta seyahat ederken, merdiven çıkarken çok daha rahat olduğunuzu, hayatınızın kolaylaştığını fark edersiniz. Çünkü yağ oranınız düşüyor, kütle kaybınız var. Bir de aktif yaşama çok daha kolay alıştıran bir spor. Yani hantallık, fitness yapıp bulklanmaktan ziyade daha da aktif yaşama, kondisyona dayalı bir spor olduğu için aktif yaşamda bunun faydasını, meyvelerini daha kolay yersiniz. Ve tabii ki düzenli spor hayatınıza girdikten sonra ben de çok kötü beslendim mesela, çok abur cubur yedim düzenli spor esnasında. Fakat çok fazla bir yağ oranı artışı vesaire yaşamadım açıkçası, ifade etmek gerekirse. Tabi bazen ödem oluyor bazı günler çok fazla yiyince, işte göbekte ödem, suratta ödem vesaire, bunları yaşıyoruz açıkçası, bunu itiraf etmek lazım. Fakat düzenli spor olduğunda kaçamakları da daha fazla yapabiliyorsunuz. Tenis buna da vesile oluyor. Yani biraz daha beslenmeyi esnetip, tabii ki sağlıklı beslenmek, protein ağırlıklı beslenmek çok önemli ama biraz daha tolere ediyor vücudunuz o abur cuburları, fast foodları vesaire. Hiç yapmayan, hareketsiz kalan birine göre ya da başka bir sporla uğraşan birine göre tenis oynayan biri daha rahat tolere eder bunu. Bundan bahsedelim. Ve tabii şimdi hepimizin aklında da kanal boy uzatma parolasıyla yola çıktığı için tenis boy uzamasına faydalı mı gelişim çağında özellikle? Sevgili arkadaşlar, bacak grubunu çalıştıran sporlar boy uzamasına faydalıdır diye bir yargı vardı. Biz de şundan bahsettik. Aslında fiziksel aktivite içeren sporlarda görüyoruz ki 30 dakikadan sonra growth hormon salgılanıyor gelişim çağında. Evet, büyüme hormonu salgılanıyor. Yani basketbol gibi, yüzme gibi, tenis gibi sporları düzene oturttuğunuz takdirde haftada en az 3 yapmaktan bahsediyoruz düzenli olarak. Haftada en az 3 yapıldığı takdirde ve protein ağırlıklı beslenildiği takdirde ben mesela haftada en az 5 yaparım. Haftada en az 4-5 işimin gücümün arasında, okulumun arasında ilave ederim. Hava şartlarına aldırış etmeden günde en az 2 saat ilave ederim. Haftada en az 4-5 gün muhakkak. 7 gün yaptığım da oldu. Günde 4 saat spor yaptığım da oldu. Tenis oynadığım da oldu.
Günde 2 saati, haftada en az 4-5 gün muhakkak ilave etmeye çalışırım sevgili arkadaşlar. Bu da tabii ki düzenli spor size, daha öncesinde düzenli sporun faydalarından da bahsetmiştik. Size bir disiplin, özgüven katıyor. Bundan zaten söz etmiştik. Bunu inkar edemeyiz. Neden tenis? Peki işte dediğim gibi bireysel bir spor, onun avantajı var. Kendinizden sorumlusunuz sadece. Kaybeden kendinizsiniz, kazanan kendinizsiniz, oynamak isteyen kendinizsiniz. Hadi oyna, şu saatte şurada olacaksın, idmanda olacaksın diyen kendinizsiniz. Bir yükümlülüğünüz yok, birilerini taşıma gibi bir mecburiyetiniz yok. Mesela basketbolda vardı, takımı taşıman lazım. Şu öyle böyle, oradaki çekişmeler vesaire. Ve tabii ki kondisyonu arttırdığı için, kardiyo odaklı olduğu için kalp sağlığı açısından da çok faydalı. Bunu belirtmiş olalım. Ve dilerseniz ben zaten birçok arkadaşımı tenise alıştırdım. Kilo vermek, kütle kaybetmek isteyen birçok arkadaşımı tenise alıştırdım ve başlayanın bir daha bırakamadığı bir spor. Özellikle o ralliye başlayınca tak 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 sürekli toplar. Maç biraz daha soğutuyor. Niye? Çünkü bekliyorsun, işte servis atılacak, top alınacak. Rally'de öyle değil. Sürekli bir aksiyon hali, 1 saat, 2 saat. Sürekli bir aksiyon hali sevgili arkadaşlar size daha çok enerji harcatır ve sizin aslında bu spora daha tutkun olmanıza da vesile olur. O yüzden sevgili arkadaşlar, tenise rally ile başlamak güzeldir. Duvarla başlamak güzeldir. En iyi partner duvardır. İsterseniz kardiyo ağırlıklı yaparsınız. İsterseniz vuruş ağırlıklı forehand, backhand, drop shot, slice vesaire çalışırsınız. İsterseniz gidersiniz kortunuza, servis çalışırsınız. Dilerseniz benim tenisteki birkaç enstantanemle sizi baş başa bırakayım ve hangi ünlünün boyunun incelenmesini istiyorsanız mesela yorumlarda muhakkak belirtin. Hangi ünlünün saçını inceleyelim, hangi ünlünün boyunu inceleyelim, hangi spor hakkında konuşalım, tenise dair daha fazla detaylı içerik gelsin mi? Bunları belirtirseniz memnun olurum. Herkese iyi uzamalar ve herkese bu sefer ilaveten şunu da söyleyeyim, tenisli günler.